Merhaba sevgili anneler. Bugün size yeni gelen Andywawa markamızın uyku tulumu ve kalın battaniyesi tanıtacağım. Uyku tulumumuz gerçekten güzel, yumuşacık, çok kalın. Hani böyle evde soğuk ortam var, işte klimayla ısınıyoruz, işte odayı çok ısıtamıyoruz gibi sıkıntısı olan anneler için özellikle tavsiye edeceğim. Çünkü gerçekten içerisi çift kat bir ürün, kalın, bebeklerinizi sıcacık tutacak. Özellikle şöyle belirtme. Bu arada 36-84 ve 98-104 iki bedenden oluşuyor ürünümüz. Onu belirtmek istiyorum size. Hemen fermuar detayındaki özellikle şöyle boyun altında fermuarın bitiş yerinde bakın kumaş klipsle kapatıldığı için asla bebeğinizin boynunu sıkmayacak ve bakın esnekliğini görmenizi isterim. Boydan fermuarlıdır ürünümüz. İçeriği de dış kumaşlar %100 pamuklu kumaşlardır. İçerileri antibakteriyel silikondur. Bunları 30-40 derecede çamaşır makinemizde de atıp yıkayabiliriz. Bilek kısımları yine şardonlu olduğu için yukarı kaymayacak ama şardonlar bakın o kadar esnek ki asla da sıkıntıya vermeyecek bebeklerinizi. Bu tek renktir. Özellikle de onu belirtmek isterim. Üzerindeki desen detaylarını görebiliriz. Ekru üzerine minik filler ve bulutlar var. Yine yeni doğan bebeklerimiz için de bu şekilde ister battaniye ister kundak yapabileceğiniz yine kalın bir ürün göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, yumuşacık bir dokusu var. Pamuk gibi böyle. Bu da yine çift yön kullanabilirsiniz. Diyor, iç tarafındaki kumaşı tamamen penye kumaştır. Şöyle göstermek isterim. Bakın şu şekilde penye kumaştır. Dışarısı da yine yumuşacık pamuk, %100 pamuktan yapılmış peluştandır. İptir aslında. Şöyle hemen ip kısmını göstermek istiyorum. Bakın ip bir duruşu vardır dışarısının. Hemen şöyle fil detaylarımız var. Çok sevimli duruyor ama en önemlisi gerçekten yumuşacık bir dokusu var. İster bebek arabasında, ister yatağında, ister pusetinde, isterseniz bakın şu şekilde hemen çeviriyorum. Kundak gibi yaparak da çok rahat kullanacağınız, bebeklerinizi sıcacık tutacak çok güzel bir ürün. Belirttiğim gibi kumaşlarında hassasiyetler, ürünlerimizdeki %100 pamuk oluşlarıyla bebeklerinizde ve çocuklarınızda güvenle kullanacağınız harika ürünlerdir.